Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bu videomuzda kimyanın temel kanunlarından katlı oranlar kanunu ile ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuza bakarsak eğer bir çıkmış soru. Bakın diyor ki soru yukarıdaki kimya kanunlarından hangileri Dalton atom kuramı ile açıklanabilir? Birincisi kütlenin korunum kanunu, ikincisi sabit oranlar kanunu, üçüncüsü katlı oranlar kanunu demiş. Aslında direkt evet hepiniz katlı oranlar kanunu işaretleyeceksiniz ama katlı oranlar kanunu bulurken kütle korunumu ve sabit oranlar kanunu da işin içerisinde kullandığı için ve öyle katlı oranları bulduğu için üçünü de tercih etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne. Aşağıdaki bileşik çiftlerinin hangisi için katlı oranlar yasası geçerlidir demiş. Şimdi bunun için bilmemiz gereken iki kural var. Katlı oranlar kanunun geçerli olabilmesi için birinci kuralım bileşik çiftlerin iki aynı elementten oluşması gerekiyor. İkinci kuralım basit formüllerinin farklı olması gerekiyor. Şimdi birinci şıkka baktığımızda bu kuralları uygulayalım. Birinci şıkta bakın karbonlar birinci aynı, hidrojenler ikinci aynı. Yani birinci kuralı geçtik. İkinci önemli nokta ise arkadaşlar burada basit formülleri birbirinden farklı olacaktır. Peki basit formül ne demek? Matematikten gidelim. Matematikte bir kesir verse öğretmeniniz ve bunu basit kesre dönüştürün dese siz son haddeye kadar ortak bölenle bölersiniz. Burada da öyle. Bakın şimdi. C iki H iki dersem son haddeye kadar böldüğümde ikisi de ikiye bölünür. C H bunun basit formülüdür. İkinci birleşim C altı H altı. İkisi de altıya bölündüğü için böldüğüm zaman ikisinin de bakın basit formülleri aynı oldu. Bizim kuralımızda ise olmaması gerekiyordu. Yani farklı olması gerekiyordu. O zaman birinci öncülümü alamıyorum. Peki ikinci öncülüme bakarsam eğer ikinci öncülümde yani B'de bakarsak oksijenler ortak iken alüminyum ve demir ortak olmadığı için bu öncülü de alamam. C'ye bakalım. C'de kurşunlar ortak, oksijenler ortak. Birinci kuralı geçtik. Peki ikinci kurala bakarsam birinci kurşun oksitin zaten basit formülü bu. Başka bir e, sayıya bölemem çünkü. Aynı şekilde ikinci formül de öyle. O zaman birbirinden bunlar farklı olduğu için basit formülleri kuralında farklı olması gerektiğini söylüyordu. Ceyhan'ı alabilirim. Diğerlerine hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bakın D'de farkındaysanız magnezyumlar ortak iken ikinci elementler farklı. Onun için alamam. E'de de üç tane aynı element olduğu için bunu da alamıyorum. Bizimkinin kuralı neydi? iki aynı element olmasıydı. Yani cevabımız Ceyhan.
Bir grafik sorusu arkadaşlar. Sorumuza geçmeden önce katlı oranlar kanunu size bir hatırlatmak istiyorum. Katlı oranlar kanunu sorusundan bahsediyorsanız eğer aynı elementlerden oluşan, hatta iki aynı elementten oluşan basit formülleri farklı iki birleşiği karşılaştırıyoruz. Bakın burada da demiş ki X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikteki X ve Y'nin kütlelerine ait grafik verilmiştir. Şurada birinci bileşiğe ait olan, şurası da ikinci bileşiğe ait olan. Bunun için katlı oranlar sorusunda tablo yapmanız lazım. Bakın ben yan tarafa yaptım. Birinci bileşiğe ait X ve Y miktarlarını yazabileceğim. İkinci bileşiğe ait X ve Y miktarlarını yazabileceğiniz. Peki bakalım. Birinci bileşiğe bakarsam X miktarım burada on ikiymiş. Tabloda yerleştiriyorum. Y miktarı ise altıymış. İkinci birleşimde ise X miktarım sekiz. Y miktarım ise on ikiymiş. Şimdi soru aralarındaki katlı oranı sormuş ama ben bu soruyu şöyle dönüştürmek istiyorum. Birincisi şu olsun. X'in katlı oranı nedir? Yani X'e göre katlı oran bulmak istiyorsak eğer, o zaman yapmanız gereken şey yukarıdaki tabloda hangi maddeye göre katlı oran istiyorsa diğer elementin sayılarını eşitlemeniz lazım. Mesela burada Y'leri eşitlemek için bakın iki ile çarpmam lazım birinci bileşiği. iki ile çarpıldığında on iki oldu. Birinci bileşikteki Y miktarı değişiyorsa X'in de değişmesi gerektiği için onu da iki ile çarptım, yirmi dört oldu. Y miktarlarım eşitlendiğinde artık birinci bileşikteki X'in ikinci bileşikteki X miktarı oranını yapıyorsam eğer X'e göre katlı oran buluyoruz. Bu da yirmi dört bölü sekizden üç çıkar. Peki bana X'e göre değil de Y'ye göre bir katlı orandan bahsediyorsa, demin yukarıda söylediğim gibi neyi istiyorsam onun dışındaki elementi eşitliyordum. Yani şimdi Y'yi istiyorsam X'e eşitlemem lazım. Burada hemen yukarıdaki yazdıklarımızı bir silelim şöyle. Çünkü şimdi sıra X'e eşitlemekte. X'e eşitlemek için biri on iki, biri sekiz olduğu için yirmi dörtte eşitlenirler. Birinci bileşiği yani iki ile çarparken iki ile çarpıldığında burası yirmi dört. Diğeri de iki ile çarpıldığında on iki olur. İkinci bileşiği de yirmi dört yapabilmem için x miktarını üç ile çarpmam lazım. üç ile çarptığımda x miktarı yirmi dört. Bunu da üç ile çarparsam y miktarım otuz altı oldu. Şimdi y'ninkini istediğimiz için birinci bileşikteki y miktarını ikinci bileşikteki y miktarına oranlamalıyız. Bu da on iki bölü otuz altıdan bir bölü üç geldi. Farkındaysanız birbirine göre çarpmaya göre tersi olan oranlar geldi. Böyle de olması gerekiyor. Şimdi bana hangisine göre olan katlı oranı sormadığı için Ya üçü ya da bir bölü üçü işaretlemem lazım. Birinden birini verir zaten. üç olduğu için Edirne doğru cevabımızdır. A iki B X ve A üç B Y bileşiklerinde A'nın sabit kütlesi ile birleşen B'nin kütleleri arasındaki katlı oran dokuz bölü sekizdir. Buna göre bileşik formüllerindeki X ve Y sayıları kaçtır demiş. Bir katlı oran sorusu. O zaman hemen tablo yapmamız lazım. Birinci bileşiğimiz A iki B X iken ikinci bileşiğimiz A üç B Y. Evet, ortak olan elementlerim A ve B olduğu için şu şekilde yazıyorum. Diğer sorumuzda kütlelerini vermişti. Bu soruda kütle geçmediği için formüllerdeki miktarları yazabiliriz. Birincide bakın A miktarım iki, B miktarım ise X'tir. Diğerinde A miktarım üç, B miktarım Y'ymiş. A miktarlarının sabit olduğunu söylediği için biri iki, biri üç ise altıda birleştirebilirim. Yani birinciyi üç ile çarparsam altı oldu. üç ile çarparsam üç x oldu. Burayı iki ile çarparsam eğer altı oldu. Bunu iki ile çarparsam iki y olacaktır. Bu üç x'in iki y'ye oranı ise dokuz bölü sekiz olarak verilmiş. üç x bölü iki y eşittir dokuz bölü sekizden işlemleri yaparsak eğer, bakın şu üç karşı taraftaki dokuzu üç yapar. Bu iki de karşı taraftaki sekizi dört yapar. Yani x bölü y oranınız üç bölü dört gelir. X'i üç olarak y'yi de dört olarak değerlendirebildiğim için cevabım da Denizli oluyor. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşik artansız oluşturulurken kullanılan element kütleleri tablodaki gibi olmaktadır. Buna göre tablodaki M değeri kaçtır demiş. Bakın bir katlı oran sorusu. Gördüğünüz üzere nereden anladık gene? İki tane bileşiğim ve ortak iki tane elementten oluşuyorlar. Şimdi katlı oran ne demekti? Bir tane element miktarını sabitlemekti. M kısmı X'e ait olduğu için bence Y'leri sabitleyelim. Y'yi sabitlemek için biri sekiz, biri on ise bunlar kırkta buluşur. O zaman yukarıyı ben beş ile çarpsam. Bakın çarpalım. Burası kırk olur. Diğer taraf ise beş çarpı on dört olur. Alt tarafı kırk yapabilmek için dört ile çarpmalıyız. on ile dördü çarptım, kırk oldu. dört ile m'i çarparsam burası dört m olacaktır. Yani tablonun şu tarafında y'leri eşitledik farkındaysanız. Formül kısmında da aynı şeyleri yapmalıyız. Yani birinci formülde y miktarım bir iken alttakinde beş ise buna eşitlemek için birinciyi beş ile çarpıyorum. Yani yeni formülü x beş, y beş oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki y'ler artık eşitse X'leri oranlamak lazım. X'in miktarı beş, buradaki de iki olduğu için beş bölü iki oranınız yan taraftaki x'lerin oranına eşit olması lazım. Yani beş çarpı on dört bölü dört m'e eşit olması gerekiyor. beş çarpı on dört bölü dört m dediğimde işlemlerimizi yaparsak eğer karşılıklı beşler olduğu için birbirini götürür. Bunlar da karşılıklı olduğu için iki dördü iki yapar. Şurası bakın bir kaldı. on dört bölü iki m'den m dediğim değerim yedi çıkar. X elementinin yaptığı iki farklı bileşikte X'in kütlesiyle yaptığı bileşiklerin kütleleri arasındaki ilişki grafikte verilmiştir. Birinci bileşiğin formülü X Y iki olarak verildiğine göre ikinci bileşiği istiyoruz. Şimdi gene katlı oran sorusu olduğu için tablomuzu hazırlamamız lazım. Birinci bileşiğimizin formülü X Y iki idi. Peki miktarlarına bakalım. Birinci bileşiğimde X miktarım üç iken toplam bileşik kütlesini vermiş burada, yalnız dikkat edin. Toplam yirmi üç ile üçü çıkardım. Y'ye yirmi kalır. İkincisine bakarsak eğer X miktarım altı iken toplam miktar on altı ise Y'ye on kalır arkadaşlar. Şimdi biz ikinci bileşiğin formülünü istediğimize göre neler yapmalıyız? Ee, şimdi şöyle yapalım. Bence pratikten gidelim. X'ler arasındaki orantıya bakarsam X burada iki katına çıkınca formülde de aynı durumlar olmak zorunda. Yani X'in burada bir ise iki katına çıktığında X iki olur. Y'ye bakarsam Y yarıya inmiş. Burada formülde iki ise yarıya inerse eğer Y bir olur. Yani formülüm direkt X iki Y'dir. Arkadaşlar bu sorumuzla birlikte videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çıkarken videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.